Arkadaşlar selamünaleyküm herkese, nasılsınız, iyi misiniz? Yine bir e, girişimizi yaptık. Şimdi arkadaşlar videoya geçmeden önce ilk olarak şunu belli etmek istiyorum. Instagram'da kitlemiz halen çok az. Yaklaşık bin küsur aboneye sahibiz. Bu yüzden şuraya Instagram adresimi bırakıyorum. Buradan takip edebilirsiniz. Instagram adresinde ne paylaşıyorum diye soracak olanlarınız varsa hangi içerikleri e, nasıl yapalım diye genelde görüşleri oradan alıyorum. Oradan daha çabuk ulaşabiliyorum. Anket tarzında, soru tarzında sorular sorarak oradaki kitle sayesinde e, videoların tarzını ona göre değiştiriyorum. Siz de Instagram adresine şu alt kısımda bıraktığım oto tamirhanem Instagram adresinden siz de bizleri takip edebilirsiniz. Evet, gelelim videomuzun konusuna. E, videomuzun konusu şu arkadaşlar. E, bildiğiniz gibi kışın yağmurlar oldukça fazla oluyor. E, bu da arabamızda bazı mekanik olan parçalarda olumsuz yönde etkilenmesine sebep oluyor. Bunları e, bu yağmur koşullarından ya da e, arabanızı yıkadığınızda e, bazı yağlanması gereken parçalar e, ıslah suyu görerek işlevini yitiriyor. Bunların önüne geçmek için elinizde mutlaka araç kullanıyorsanız e, bu tarz ürüne ihtiyacınız olacak. Yine tercihimizden Motip yana oldu arkadaşlar. Tercihimiz Motip'ten yana oldu. Motip'in sıvı gresi arkadaşlar mekanik olan parçaların çoğunda kullanılıyor. Yani hareketli tüm yüzeylerde bu ürünü kullanabilirsiniz. Şimdi sizlere bunun uygulama olarak tanıtımını yapacağız. Şu şekilde birazdan da ürün tanıtımına geçeceğiz ve kullanım talimatlarını birlikte okuyacağız. Şu şekilde ürün incelemesine geçersek Motip sıvı gres olarak başlığında belirtilmiş. Hemen alt kısımda açıklamasında mükemmel mekanik ve termal dayanıklılık, pas önleyici, eksi on beş ile artı yüz yirmi derece arasında dayanıklı olduğunu belirtiyor. Bir de arkadaşlar farklı bir kutusu var. Üst tarafında uzatıcı şöyle başlığını ilk defa gördüm. Yuvarlayarak koymuşlar. Şurada sprey kutusu var. İç kısmını açtığımızda hem de şöyle küçük kafası var. İsterseniz uzatma başlığıyla birlikte kullanabilirsiniz. Biz genelde uzatma başlığını kullanacağız gibi. Çünkü menteşelere, ara kısımlara ulaşabilmesi için uzatılmış başlık bizler için daha iyi olacak. Ee, her zamanki yaptığımız gibi videolarda ürünlerin talimatlarını okuyacağız.
Kullanım talimatlarına bakalım. Burada gözüme çarpan şu var arkadaşlar. Mükemmel korozyon önleme, sudan korur, yönlendirilmiş jet sprey kullanım talimatları yazıyor alt kısımlarda da. Şurada da yazıyor ki hava koşullarını etkilerine karşı dayanıklı olduğunu belirtiyor. Ee, birazdan da kullanım talimatlarını okuyup sizlere ona göre uygulamasını yapacağız. Kullanım talimatları şöyle. Kullanmadan önce çalkalayınız yazıyor. Ee, eşit olarak katman uygulayarak işlemlerinizi devam edebilirsiniz olduğunu belirtiyor. İlk olarak arkadaşlar hemen açık olan kapımızın menteşelerine uygulama yaparak başlayacağız işlemlere. Yeterince çalkalama işlemini yaptıktan sonra sıra geldi uygulama işlemlerine. Hareketli olan bölgelere sıkarak başlıyorum. Üründe şunu gözlemleyebilirsiniz arkadaşlar. Sıktıktan sonra birbirlerine toparlanıyor ya şu şekilde. Bu etken önemli bir etken. Bir de yapışkanlık seviyesini de test edeceğiz. Fazla sıkmayacaksınız arkadaşlar bu ürünleri. Aksine temizliği oldukça zor olacak. Şu şekilde bıraktım. Şimdi yapışkanlık seviyesini bir ölçelim. Evet, ürün güzel. Şu şekilde görebiliyorsanız yapışkanlık seviyesi de oldukça iyi. Yani uzun bir süre dayanıklı olduğunu gösteriyor. Uygulamayı yaptığınız her hareketli parçada onu hareket ettirmeye çalışın.
Arkadaşlar uygulayabileceğimiz yerlere uygulamaların hepsini yaptık. Kapı menteşelerini yaptık. Ee, arka bagajın hareketli olan kısmını yaptık. Ön kaputumuzun açılan menteşe kısımlarını yaptık. Genelde bu en çok kullanılan bölgelere yapmaya çalıştım. Bir de koltuğun kızak bölümlerine bu yağlama işlemlerini uyguladım. Şu anlık gerçekten memnunum. Herhangi bir yani suyla temasında yok olup gidecek gibi değil. Zaten elinize değdiği zaman da kolay kolay çıkmıyor. Yani yapışkan bir E, sıvı gres bu arkadaşlar. Yani tutunduğu yeri gerçekten güzel tutuyor. Ben faydalı buldum. E, umarım yapmış olduğum videolar sizler için de faydalı olmuştur. Bu tarz daha fazla videoların gelmesi için yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Videoyu beğeni ve açıklamalar kısmına, yorumlar kısmına yorumunuzu e, bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Olumlu olumsuz, şöyle olsaydı böyle olsaydı tarzında düşünceleriniz varsa onları da bekliyorum. İleriki yapılacak olan e, video projelerinde sizlerin de arkadaşlar desteği önemli. Yapmamı istediğiniz videolar varsa açıklamalar kısmında bunları belirtiniz. Şimdilik bu kadar. Soracak olacağınız sorular varsa da yine yorumlar kısmında bu soruları bekliyorum. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.